Arkadaşlar 6. maddemiz su. Aynı şekilde tükettiği arpa, mısır, yonca, saman, sılaj gibi su da çok önemli arkadaşlar. Neden çok önemli biliyor musunuz? Çünkü sütün yaklaşık olarak %88'ini su oluşturmakta. Hayvanın yüksek miktarda süt üretebilmesi için yüksek miktarda da su tüketmesi lazım. Sağmal bir inek ortalama 120 litreler civarında su tüketebiliyor. Süt verimi 35-40-50 litrelere ulaştığında 150-180 litreye kadar su tüketebiliyorken aynı zamanda da düşük süt verimlerinde daha düşük miktarlarda su tüketebiliyor. Ama bu miktardaki sütü günlük düzenli olarak tüketebilmesi lazım. Eğer hayvanlarınızı sabah ve akşam köyün çeşmesine günde 2 defa su içmeye götürüp getiriyorsanız ya da günde 2 defa sabah ve akşam olmak üzere birer kova ikişer kova önlerine su koyuyorsanız o zaman bu hayvanlar ihtiyacı olan suya ihtiyacı oldukları zaman da ihtiyacı oldukları kadar ulaşamayacakları için istediğiniz süt miktarlarına bir türlü ulaşamayacaksınız. Hayvanlarınızın önünde her zaman taze, temiz, içilebilir su bulunması oldukça önemli arkadaşlar. O yüzden suya çok dikkat etmemiz lazım.